Evet başkanım, transfer dönemi son buldu, giden oyuncularımız kimler?
Size anlatmıştım, altyapıdaki Resul kiralık olarak 6 aylığına Altınordu'ya gitti.
Peki hocam diğerleri?
Diğerleri kaldı, gitmek istemediklerini belirtti.
Güzel oldu bu, görüşürüz.
Görüşürüz.
Gençordu'nun taraftar grubu Sur'un yaptığı sizden özür diliyoruz koreografisi haftanın en iyi olaylarındandı. Hocam siz ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten de inanılmazdı, bir şey diyemeyeceğim. Tebrik edilesi bir performanstı.
Karacabey evinde lider Gençordu'yu konuk ediyor. Ve maç bitiyor, Gençordu zorlu deplasmandan bir puanı koparıyor. Gençordu Diyarbakır deplasmanına çıkıyor. Dakikalar 3 ve Diyarbakır atağı. Tek vuruş ve uzaktan harika bir gol. Dakikalar 12. bir orta ve Diyarbakırspor farkı 2'ye çıkarıyor. Şimdi Gençordu atağı Yunus'tan pas Ege'ye. Ege'den pas Kaan'a. Kaan Yunus'u harika gördü. Güzel bir vuruş ve gol. Dakikalar 41 ve Arda'dan bir orta. Ege'ye tekte vurdu ve yine atıyor Ege Baykal. Bakalım Gençordu maçı buradan çevirebilecek mi? Gençordu son dakikalarda pozisyonlara girse de 3 puan alamıyor. Gençordu sonunda stadyumuna dönüyor ve Erokspor'la maça çıkıyor. Dakikalar 25, topun arkasında Ramazan Uygar var. Şimdi Ramazan Uygar'dan Giray'a pas. Giray uzaktan sert vurdu ve gol. İnanılmaz bir organizasyon Gençordu'da. Dakika 34 ve şimdi Ramazan bir pas Eymen'e. Eymen sert vurdu ve gol. Gençordu inanılmaz 2 gol atıyor. Ve maç bu skor ile sona eriyor. Gençordu 2 maçtır alamadığı 3 puanları bu maçta alıyor. Dakikalar 12 ve Kaan Kiracı'nın golüyle Gençordu öne geçiyor. Şimdi Gençordu korneri kullandı, Ege'nin ön direkte kafası ve gol. Gençordu Ege'nin golüyle skoru 2-0'a getiriyor. Ve artık maç sona erecek. Şimdi bir orta Kaan'ın vuruşu. Savunmadan seken top ağlarla buluşuyor. Ve Gençordu 3 puanı alıyor. Dakikalar daha 10 ve 1 Gençordu atağı. Şimdi Ramazan'dan Giray'a. Giray uzaktan vurdu ve yine süper bir gol. Gençordu yine güzel bir oyun oynadı ve golü buldu. Şimdi top Eymen'e geldi. Eymen dar açıdan vurdu, harika bir gol. Gençordu farkı ve skoru 2 yaptı. Ve son düdük çalıyor. Gençordu daha önce görülmemiş bir 3. lig performansı sergiliyor. Nazilli Belediyespor'a karşı Gençordu. Şimdi korner kullanıldı, bir orta ve penaltı. İtirazlar sonuç vermiyor, hakem beyaz noktayı gösteriyor. Şimdi Arda geldi. Vurdu ve golü attı, Gençordu öne geçti.
Dakikalar 50 ve Gençordu yine korneri kullandı. Bir anlaşmazlık, top Ege'ye gitti ve gol. Ege bu hatayı iyi değerlendirdi. Ve Gençordu 4 maçta 12 puan topluyor. Bakalım Gençordu liderliğini sonraki haftada oynanılacak Bucaspor maçında da gösterebilecek mi? Bölümün soruları. Bu soru bütün oyuncularımıza gelecek. Size sorum şu: daha fazla antrenman mı yapmak istersiniz yoksa aynı şekilde mi antrenman yapmak istersiniz? Eğer daha fazla antrenman yaparsanız sakatlanma olasılığınız artar ama daha çok gelişirsiniz. Aynı şekilde devam ederseniz ise sakatlık riskiniz olduğu gibi kalır ancak normal bir şekilde gelişirsiniz. Peki siz risk mi alacaksınız yoksa aynı şekilde devam edeceksiniz?